Hayırlısı da gülüm. 12 bin bir kasamız var. Güzel, hattı sayılır. Büyük bir kasamız var. Tam oyun oynanacak bir kasa değil arkadaşlarım. Şöyle. Şöyle congolu mongolu bir şekilde başlamamız lazım. İki çarpanın ufaktan canlıyı gördük. <laughs> Yecik gösterdi. Yecik gösterdi. Enerjimiz yerinde del dostlarım her zaman olduğu gibi. Yer arıyorum yer. <laughs> Anladınız siz onu. Yer arıyorum dedem. Kaldır gel haydi. Bir tane kupa atacağım. 2-3 çarpan olsun bizim olsun. At şunu. Ah sağlımın oğlu ya. Bütün ayarımı kaçırıyorsun. Böyle yapıyorsun var ya. <laughs> en popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri olan Sid Bonanza'dayız değerli dostlarım. Hayalım ne olacak? Neden <laughs> Pişki Baba yapar mısın Pişki Baba? <laughs> Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir siteler de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Değerli dostlarım, en güzelinden iyi olabilirsin lütfen dedem kaldır. Yanarız. Yanarız dedem. Yanarız dedem. Ettin azma dedem. Aha <laughs> kaldırdı. Çek karışık Sen seyşinal. Bam al sana. Patiz lastiğe sorma çünkü bu <gülüyor> olsa olsa <gülüyor> olsa olsa for olur. Önerdim oynadığım yerlerden bahsediyordum. Şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Neyin güzelinden iyi olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızda hem lütfen deden buraya da olur. Buraya da olur. Aha sikettir. Sever misiniz sikettir? <laughs> Kim sevmez ki dediğinizi duyar gibiyim. Bayılırım denize duyar gibiyim. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Bugün bir happy son bizi bekliyormuş gibi kudurmuş gibi değerli arkadaşlarım. Freni patlamış gibi geliyor. <laughs> Sotişi sağlayan suçu belgil gibi değil. Değil değil. kam <laughs> kam yapıyor. çadırda da hazır gel. Kam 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 kam. kam kam. Güzel. 11 çarpan. 9 spin. Bir skater daha. 13 spinimiz oldu. Bilmiyorum böyle üst üste, üst üste uzatmasına bir durum da olabilir değerli arkadaşlarım. Yeni büyük böyle rekor kazanç geliyor da olabilir. Heyecanlanıyorum. <laughs> Heyecanlanıyorum. Jongo istiyorum. Hadi dedem. Yes! Ayşo! <laughs> kırıyoruz mu? Kırıyoruz mu? Kırak mı? <laughs> ben kırıyoruz mu diyorum o kırak mı diyor. <laughs> kırak gel. Kap. Attık mı değerli arkadaşlarım? Hadi bir tane like atalım değerli dostlarım. <laughs> ah, ama niye gelmiyorsun ya? Ben bu kadar uzattım bu oyunu ya. Ne yapacağın işi işi Şuraya bakın deli arkadaşlarım. Kaçan ekrana bakın. Vuruyorum kendimi taşlara. Dalıra taşlara vuruyorum kendimi. Beş çarpan var. Değdirsem mi acaba? Değdirmesem mi? Allah gitti güzelim çarpanlar ya. Biraz daha iyi olabilir değerli dostlarım. Şu düşelim artık. Fazla ayarımızı kaçırmayalım. Biraz paşoluk yaptı mı? %100 fazlasıyla yaptı yani. E değil yani. Çok çok fazla yaptı. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Gaza gelmiyoruz. Özellikle gaz olayı yok değerli arkadaşlarım. Siz gaza gelin cebinizdeki son parayı basın diye. Ben burada video falan paylaşmıyorum. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Tamamen tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Sonra şöyle oldu böyle oldu. İşte ben buraya rızkımı yatırdım. Rızkını da buraya yatırma yani. Kusura bakma değerli arkadaşım. Yani rızkını da buraya yatırma bana sorarsın. Yoksa yani çölde çok taş ararsın. Diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki değerli arkadaşlarım. Her birinizin yorumları benim için çok önemli. Paylaşın. Yanlış da düşünüyorlar bilirim. İnsanız sonuçta değil mi dedem? Yapacağın işi seveyim dedem ya. Tüm ayarımı bozdu yine ya. Tüm ayarımı kaçırdın ya. Kum saati gelirse belki biraz kendine gelir mi Ecuk? kendine gelir mi kum saati gelirse? Gelmedi. Bugün biraz zor geçecek gibi değerli arkadaşlarım. Kolay bir gün olmayacak. İnşallah hep sonuna ayrılırız. Değiyom. <laughs> Değiyom dedem. Palaveriyi bırak palaveri. Sen bilir misin palaveri? <laughs> Sen sever misin palaveri? Bir tane kupat bali. Ah ulan zalimin oğlu. Bir tane kupatsa var ya kırmızı filan da gelecek. Çok daha fantastik olacakmış değerli dostlarım. Şuraya bakın ya. O cinal işte. Yalandan ayıp olmasın diye veriyor işte bir şeyler. 5 bin karımız var. Merdiven şekli ilerliyoruz değerli dostlarım. Yapıştırıyoruz ya. <laughs> Haydi abi. Blink. link. daha abini seveyim. Yalan ekibi. Kılıçlar. <laughs> kılıçları çekin. Kılıçları. Kılıçları bak skater falan yapıyor bu yine. <laughs> bu yine skater falan yapacak galiba. Beliriyor galiba. 108 lira 117 lira geldi. biraz çarpan ataydın ya. Şimdi ne olacak? Sıçtık mı? Sıçtık mı aşkım? Ham ham yok mu? Cık. Vallahi sıkıntı oldu galiba ya. Ya iki de şu on çarpanı da atıyorsun yalandan var ya. Yani 6.000'lik satın alımı 300 lira vermesi <laughs> Şu duruma yapacak bir şey yok mesela O yüzden Üzülecek şekilde oynamayın değerli arkadaşlar Şu duruma isterse bu oyunun kralı gelsin Ki öyle bir durum yok Yapamaz yani 6.000'lik satın alımı yapmışım 300 lira vermiş Ne diyeyim ki Yani en başta biraz oyunun da istiyor olması lazım özetle değerli arkadaşlar Böyle Armut piş. Ağzıma düş. Göfte pişti. Geldim. <laughs> yedim yedim. Gittim olmuyor derler arkadaşlarım. Böyle bir açın susam yap ya. Böyle bir kabak ol ufaktan bari. Vale. Bir daha de değdireyim. Bir daha değdiriyorum. Bak o da geldi. Sarı da geldi. Kaldır şöyle güzel olsun. Güzel olsun. <laughs> i̇yi iyi. Hoş hoş. <laughs> hoş hoş. Hoş hoş dağılımın oğlu. Geçmişini seveyim. Haydi. Sonra 4 spin kaldı değerli arkadaşlarım. Zarar yazmaya başladık. Şimdi şansımız açılmaz ise. Bir daha değdirelim. Güzel. Sarı gelir mi? Kes! Ah sarılı sarılı ne yaptın? Ne yaptın sarılı? Başladığımız noktaya yakınız ama bundan sonraki satın alım bizi üzebilir deli arkadaşlar ama yapacağım yani. Ne yapayım? Hastalık kötü. Durdum <laughs> dedem çadırı. Ham! Kam gel tut dalı çek. haydi Olur. Başka bir şey gelir mi buraya değerli dostlarım? Neyse en azından çarpanla başlamak önemli biliyorsun. Şöyle daha çılgın bir daha çılgın bir combo yaparsa böyle en azından kenardaki çarpan var diyeceğiz. Yemiyoruz tabii. Aynen böyle gel. <laughs> Niye ben böyle? <laughs> Niye ben böyle? <laughs> Yeni görmüş şeye dönüyorsun sen. Ben anlamadım ki. Aha, <laughs> siklettir. <laughs> Sever misiniz değerli dostlarım? Artık zamanı geldi galiba ya. Artık bunun çok omelisini alacağız. Hiç merak etme. Geldi geldi. Geldi geldi zaman geldi. <laughs> Tam time'ı, tam zamanı. <laughs> ah yapma. Yapma gidiyor dedim. İki tane yüzük atacaksın şuraya mesela. 8 spin var. Belki uzatma gelmeseydi artı ekstra free spin gelmeseydi daha daha kötü olabilirdi. ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yine kötü oldu. Bu saatten sonra da tabii tutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Kapatıyorum gözü. Gönderdim çocuğu. <laughs> gönderdim çocuğu. Son şansımız 7 bin lira var değerli arkadaşlarım. Oysa ki 7 bin lira karımız bile vardı. Oysa ki biraz daha iyiydik ama işte gördüğünüz gibi faşuluk yaptı bir şey attı. 2 saattir orada mesela daha iyi çarp bazı ekranlara çarpan atmadan geçti filan değerli dostlarım. Çok daha iyi olabilirdi ama buna şükür diyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ahlar vahlar. Keşke ya, babaannemin de <laughs> bu iyi olaydı. Çok farklı şeyler olabilirdi. Hesabı oluyor. O yüzden önümüzdeki maçlara bakıyoruz değerli dostlar. Yine güzel başladık gibi. Böyle Böyle bir harp bir şeyler yapabilir miyiz? Bir 200x alabilir miyiz? Şöyle kasamızı toparlasak yetecek değerli arkadaşlarım. Yağlama ekibi çekin the linkleri şeyleri. The link ne? Kılıçlar kılıçlar. Çekin kılıçları. çekin <laughs> <Check> kılıçları. Kam. <laughs> Şekeri şeker şıkkır. sensational. Bam bam. <laughs> deme. Deme yanlar yok. <laughs> Muazzam oldu, muhteşem oldu. Devamda gelir mi değerli dostlarım? Vallahi geliyor gibi. Geliyor bir tane işle atacağım. Lan çocuğu. Nasıl buraya Cık. Neyse sakin. Kasayı toparladık değerli arkadaşlar. Mühim olanı. <laughs> Mühim olanı hallettik. Şimdi gerisi önemli. Ha, yine mi aynı şey yapıyorsun sen? Bisikleti atsan. Çok tatlı oldu. Yine aynı şey yaşadık değerli dostlar. Neyse ilk kasamız toparladık. Güzel oldu. Şöyle bunun altına artık biraz şöyle bir düşelim. Çünkü hard hard nereye kadar? <laughs> Sıra benimle deyip duruyor. <laughs> Sıkıntıya girmek değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım. Vaziyetleri bozmuyoruz değerli dostlarım. Yine döndük. Yine kasamız neredeyse toparladık. Önemli mühim olan tabii ki. Happy sona ulaşmak. Happy son olmadıktan sonra şu 10 çarpanın bir türlü yakalayamadık ya. Buna tamamen ayar oldum zaten. Şu an tek sevindiğim şey değerli dostlarım vitesi düşmüş olmamız. Yok sıkıntıya girermişiz ya. Buraya bakın ya. <laughs> Şöyle yapalım ya. Biraz artlaştırılmış. Şöyle bir 200x alırsak. Böyle 200-250 bir şey alırsak kendimizi ödüllendiririz en azından değerli arkadaşlarım. Olmuyor gidecek. Olmuyor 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 gibi ama. Hayırlısı be gülüm. <laughs> Götür meseleler bali değiyor. Başladık yine. Yine başladık değerli Güzel. Şimdi iyi oldu. <laughs> Hoştur, hoş. <gülüyor> hoş hoş. hoş hoş. dedim. Al gel. Yok güzel ekran. Bir şey gelirim buraya. Bir tane tut. Aha yüzük geldi. Çok tatlı oldu. Turkuaz da gelsin. Çarpan da gelsin. Saru da geldi. <laughs> Sarılı Tetrettin beni de Tetrettin de yiyorum <laughs> Ötü bakayım Şekkeri şekker Sensational Bam bam <laughs> Geliyorum kam <laughs> Muazzam oldu Muazzam oldu Devam çok önemli 6 çarpan hatta sekiz çarpan Sekiz çarpan daha yakaladık değerli arkadaşlar Bir alt çarpana kadar ulaştık 8 spinimiz var Ortam şu an tam yerleştirmeli dur söylemesi dur <laughs> söylemesi vaziyetleri bozmuyor değerli arkadaşlarım Videonun başında bahsettiğim gibi <laughs> Yapma döneceğim oraya şimdi. Burası yine ya yine aynı şey yapıyorsun ama ya. Kaç oldu bu ya? Ya yordun neden beni artık ya? O güzel sayıyı da gördük. Bak 31'deyiz. Ne gelir mi buraya? En azından çarpan gelsin değerli dostlarım. Çok güzel olur ya. Çok güzel olur. Çok. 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 <laughs> oh oh. Bir tane yani kum kum kumunu kumunu <laughs> Öttür bakayım bir görek nasıl öttürüyorsun Oh. Şıkkır şıkkır Sensational Bam bam Haydi çocuklar ötürek bir tek var kendimizi ödüllendirelim şöyle Muazzam bir kasayına kasayla toparladık değerli arkadaşlarım biraz da böyle Biraz da böyle mon istiyorum tabii ki Tabii ki tabii ki tabii ki istiyorum. At oradan bir tane morunu Bir tane mor oh ne, ne kaldı Kaldır gel <laughs> Kam Şıkkır şıkkır Sensational Bam bam What is diye soruyor mu hala? <laughs> This is Pori. Al sana zalimin çocuğu. İşte budur muazzam oldu, muhteşem oldu değerli dostlarım. Bir çarpan daha gelirse kaymağından yenmez. Bakın bir çarpan daha gelirse kum saatte geldi. Çünkü kaymağından çok o melisinden yenmez ki geldi. Şekker şekker. Sensational. Pam pam. Nice bebeğim. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Müthiş geldik. Müthiş sapladık. Muhteşem oldu. Uyalarımın kulak arkası yapmayın. Önerdiğim oynatım kaliteli güvenilirse şu an izlediğiniz yöne altına yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.